Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Game Party oynuyoruz. Ay. Bu arada çizdim yanlışlıkla. Su bardağı. Neyse oyuna gidiyoruz. İnşallah yine birinci olurum ya. Birinci olmayı çok seviyorum. Ay. Şimdi başladık. Gidiyoruz. İnşallah birinci olurum. Koşun. Dık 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 dık. Böyle giderseniz daha hızlı oluyor. Diğer harita nerede? Diğer harita var buna benzer. Şimdi burasında önceden düşüyordum, artık düşmüyorum. Düştüm. Düştüm, düştüm, düştüm. Uy ya, şık ya. Ya bir puan daha arkada kalsaydım kendi yaşımı tutturabilirdim. Onun kim lan, ben onun kafasını tutacağım. Puh. Şerefsiz. Neyse, dokuzuncu olmak da iyidir. Bakın şu abimiz kazanmış. Abim, ablam, ablaymış pardon. Abim erkek. Ablamız kazanmış. Şuna bak şerefsiz. Dans edelim böyle. Dans, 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 dans. İrem Gökçe'den nefret ediyorum. Şimdi başkası İrem, İrem Gökçe ise üstüne alınmasın lütfen. Bir tane kız var işte. Onun adı İrem Gökçe. Çok gıcık oluyorum ona. Nefret ediyorum ona. Kimse benim benden daha çok sevemez. Onu en çok ben seviyorum. Uuu, bu güzel ya. Ben bunu çabucak bitiririm. Bayağı kolay. Hiç kolay değil. Bu ne? Hadi haritalar açın. Karecik karecik ne yapmış? Şuradan gideceğim. Zaten herkes mecburiyet buradan gidiyor. Herkes buradan gidiyor. Ben de buradan gidiyorum. Bakın şimdi ben çıkışı direkt bulurum. Hı.
Aha buldum. Sayılır. Ha, buradan böyle. Hayır, fail oldu. Ya gelmiş sayılır. Çocuk da beni takip etti. Şimdi tekrar R P yapacağız. Arkadaşlar ya. Tam bulmuştum ama ya. Tamam, R P'ye basıyorum. Yanlış okudum galiba. Ama benim umurumda değil. Ona ne? Yaren yine her zamanki gibi yamyamlanıyor. Yani ben. Başka yerden de üstüne alınacak kesin. Ama o İrem'i istiyorsa ben onun Meryem'in sevinçine tükürüyorum. Oo, zıpladım. Aa hayır hayır, tıkandım tıkanmadım takılmadım, hiçbir şey olmadı, hiçbir şey olmadı. Ya hayır. Of, düşmem lazım. Ama neyse ki tek ben değilmişim. Aha. Hop. Heh. Az önce sıkışmış olabilirim ama kaybedeceğim anlamına gelmiyor. Çekil ya. Oynayamıyorum. Geç. Ay düştüm. Şimdi ona laf ettim de kendim de oynayamıyorum galiba. Mod varsa ben de varım. Ya ittirme ya. Gıcık. Ay düşüyordum. Çabuk. Koş koş. Koş Yaren. Herkes kazanıyor. Kesin yine kaybedeceğim. Neyse. Belli etmeyeyim. Ortadaki daha iyiydi. Allahu Ekber. Hop. Geçtim. Allah'ım ne olur. Allah. Düştük. Ya düştüm mapus tamlarına. Bu ne ya? Of. Kesin kaybedeceğim ben bunu. Hayır tabii ki de. Biz proyuz. Çok proyum belli. Oluyor. Böyle yürüysem hoppa. Altıncı olduk. Var ya son anda geçtim. Biraz daha şey yapsaydım galiba geçemeyecektim arkadaşlar. Bu çocuk ikinci olmuş. Bu birinci. Anlamadım.
Ama neyse. Starlar çok burada. Oha, herkes kaybetmiş. Bakın. altı kişi kazandık. Bayağı gitti valla. Çünkü asıl noob'lar onlar. Ya bunlar çok zor ya. Delireceğim. Ama bu kolay. Ondan daha kolay. Hadi yürü git. Alacağım. Kendime güveniyorum. Aa, düştüm. Allah. Acele et. Acele. Acele et sevgilim. Hop. Bu çocuğu geçtim neyse ki. Bu kolay. Burası kolay. Zıp. Burası da. Dur dur. Şurayı bir geç. Hop. Şimdi geri gelecek. Zıp. Hadi çocuğum. Bak yetiştim arkadaşlar. Bakın. Şimdi buradan atlayacağım. Hop. Kesinlikle almam lazım. Hop. Hayır. İn. Hah. Tamam, rank bir geçti. Hadi. Hah. Buraya geldim. Hadi rank üç benim. Aa, düştüm. Neyse, diğerleri arkada. İki kişi kaybedecek. Ve o iki kişiden birisi ben olamam. Kalbim güm güm atıyor. Doğal bir şekilde. Her zamanki gibi düşün. Geçtim, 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 geçtim. Şu kral tacı çıkmasın Allah rızası için. Tamam, şimdi geçtim. Allah'ım sana şükür. Hayır ya. Bittim. Kaybedeceğim arkadaşlar. Çok zor bu ya. Az önce size en son hangisini anlattım bilmiyorum ama. He, hatırladım. En son nerede düşer? Allah'ım. İttirmeyin. Kaybettim ben. Pes. Ne oldu düşün. Düşmüyorlar. Ama şu ince köprüde düşerler. Eminim billahi.
Şunu geçeyim de. Aha, şimdi sen görürsün çocuk. Şimdi sen düş. O diğeri düşmüş. Oh. Şimdi geldiniz siz. Şimdi göreceğim ben seni. Kız aldı. Fail. Bak şimdi ne gösteriyor? Haydi. Kupa kazandık. Şimdi size ne yapsak? Böcek avlayalım. Avlasak mı? Evet, kırmızı tavuk. Kırmızı tavuk çak çak. Kırmızı tavuk çak çak çak. Tavuk kırmızı mı olmuş? Nasıl almış onu? Ne güzelmiş öyle. Galiba bunlardan almış. Neyse bakın kırmızı bu tavuk çünkü. Kıt kıt kıta. Yumurtam sıcak. Kıta. Şimdi böcek yerine götür bizi abicim. Neden kaykayım varken böyle bir halt yediğimi bilmiyorum ama. Neyse içeriye geçelim. Şöyle. Şimdi durak var, duracak. Gelecek varsa gelsin. Allah'ım. Neydi günahım? Heh, şu tarafa geçelim. Atlayacağız şimdi. Düt düt düt. Düt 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 düt. Türürürürü. Hemen bizi getirdiğin için teşekkürler. Sana para vermeyeceğim. Aha. Çünkü neden vereyim? Bedavadan getirdi işte, beleşten. Hı. Neyse sen satmayalım. Sizinle kastığım o diğer hesabımdakiler ya. Onları istiyorum ben geri. Bir tanesi çok zor kazanılıyordu. Hı. Alalım şunu. Biraz da kaydasam şunları. Aa, bir şey mi var orada bir yerlerde? Hangi var acaba ya? Diyorum. Aa, tavuk böcek. Tavuk böceği. Aa. Şunu bakalım da. Ya git.
Boyutu farklı. Bakın. Nerede şu böceklerim? Ha. Bakın bu dokuz M C M M'ymiş. Galiba bende görünen de başkasında da görünüyor. Şu me merada. Lan dedi. Neyse okumayacağım. Çünkü neden okuyayım ki? Terbiyesiz. Tamam, onlarda pek bir şey yok da salaklar, salak manyak bir şey yok. Bu ne ya? Neyse. Salyangoz istiyorum ben. Aha orada. Koşun. Koşun, salyangozu yiyeceğiz. Şaka şaka, tövbe bismillah. <laughs> Bakın orada. Güzel şeysin. Şimdi sen benimsin. Hop. Zaten yavaş. Kolay yakalarız. Yakaladık. Çok tatlı. Bismillah. Salyangoz seven çocuk. <laughs> Neden sevmeyeyim ki? Hayvan çünkü. Hayvanları sevelim. Bu ne? Ha, sinek. Sinek bey. Gelin buraya karınca hanım. Ben bir kere şimdi karınca gördükçe aklıma şey geliyor. Bir kere kar karınca yuvasını kapatmıştım. Bilmeden. Sonra karıncaları öldürdüm galiba. Üstüne çubuk dikmiş. <laughs> Hiç komik değil ama neden güldüm ki şimdi? Daha çok üzüldüm. Üstüne neden çubuk diktiğimi hiç bilmiyorum. Zaten bilmek de istemiyorum. Çünkü söylemesi bile üzücü. Aha şuradaki kütüğe bakalım. Kütüklerde falan genelde uğur böceği oluyor. Bakayım. Hiçbir şey yok. Şakalandık. Bu şeylerde bir şey yok zaten. Ya nerede ne var ya? Aa Nezuko. Nezuko da buradaymış. Nezuko. Nezuko can. Neyse. beş saat sonra. Neyse, salyangoz buldum, içim rahat etti. Aha orada bir kelebek var. Bir tane değil de iki tane varmış. Bebek kelebek. Neden Oo, çok tatlısın. Gel gel. Gel lan buraya. Nereye gitti? Allah arkadaşlar gitti. Ne oluyor? Gördüm. Yakalayacağım seni. Neyse vazgeçtim. Bu kelebeğim bile olmayacak benim. Ama kendim olacağım. Ya. Gel lan buraya. Gitsin ölsün. İnşallah kimse yakalayamaz kelebeği. Kelebek nerede? Kendimi yakacağım şimdi. Şaka şaka. Tövbe bismillah. Aa ne güzel olta. Bakın renkli. Aa şurada şurada adamlar. Bu böcek. Böcek. Şuradan dolanalım. Ya. Gel buraya. Benim ilk uçan böceğim sen olacaksın. Ya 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 ya. Seni yakalayacağım. Güzel böcek. Ama ben o tarafa geçemiyorum. Aa. Of. Şu tarafa geçeceğim. Ha geçtim. Ama o tarafa geçemiyorum işte. Sorun bu. Of. Ya böcekcik. Aa sırtına takmış, ben de istiyorum. Aa. Böcekler sırtımıza mı takılıyor ki? Ben de o zaman karıncalarını takarım. Hmm. Pis böcek. Sen orada öl. Hı. Küstüm ben böceğe. Bıraktım gidiyorum ben seni orada. Sıkışın. Oh oh. Sıkışsın orada. Hı. Bu tarafa da geçemiyorum. Neyse bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bay bay.